Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu nabzına ve güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için kanalımda sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın kalın. Kanalımı izlemede kalın.